Sevgili astroloji severler, 16-22 Haziran haftasına hoş geldiniz. Bu hafta gökyüzünde oldukça önemli değişimler var. 17 Haziran'da Mars Başak Burcu'na geçiyor. Detaylara odaklı, çalışkan bir enerji hakim olacak. 18 Haziran'da Jüpiter ile Neptün arasında zorlu bir kare açı var. Hayallerle gerçekler arasında denge kurmakta zorlanabiliriz. 21 Haziran'da ise Güneş Yengeç Burcu'na geçiyor. Yaz gün dönümünü karşılıyoruz. Şimdi gelin burçlara geçelim. Bu hafta odağın iş ve sağlık konularına kayıyor sevgili Koç. Mars'ın Başak geçişiyle birlikte günlük rutinlerini düzene sokmak, daha verimli olmak isteyebilirsin. Ancak Jüpiter-Neptün karesi bir projede fazla idealist davranmanı sağlayabilir. Gerçekçi planlarla ilerle. Güneşin Yengeç'e geçişi ailevi temaları gündeme taşıyor. Evde daha fazla zaman geçirmek ve duygusal bağlarını güçlendirmek sana iyi gelecek. Sevgili Boğa, bu hafta kalbin ve yaratıcılığın ön planda. Mars'ın Başak geçişi sana aşk hayatında ve yaratıcı projelerde netlik ve motivasyon getirebilir. Fakat Jüpiter-Neptün karesi özellikle arkadaş çevrenden gelen aşırı iyimserliklere karşı temkinli olmanı söylüyor. Güneşin Yengeç'e geçişi seni kısa seyahatlere, kardeşlerle ilişkilere ve iletişim alanına yöneltiyor. Yakın çevrende duygusal bağlar derinleşebilir. Bu hafta odağın ev ve aile konularında. Mars'ın Başak'a geçişiyle birlikte ev içinde yapılacak işler seni bekliyor olabilir. Düzenleme, temizlik ya da taşınma konuları gündeme gelebilir. Jüpiter-Neptün karesi ise kariyer planlarında hayal kırıklıklarına açık olduğun bir süreci işaret ediyor. Güneşin Yengeç'e geçişi ise finansal konularda yeni başlangıçları tetikliyor. Gelir gider dengesini gözden geçir. Güneş senin burcuna geçiyor sevgili Yengeç. Bu haftayla birlikte enerjin artıyor, sahne senin. Mars'ın Başak Burcu'na geçmesiyle birlikte iletişim trafiğin hızlanabilir, kardeşler ve yakın çevreyle daha yoğun temas içinde olabilirsin. Jüpiter-Neptün karesi uzaklarla, eğitimle ya da yurt dışı konularıyla ilgili belirsizlikleri gündeme taşıyabilir. Yine de kendi merkezinde kalmayı unutma. Bu hafta seni içsel bir dönüşüm bekliyor sevgili Aslan. Mars'ın Başak'a geçişiyle finansal düzenlemeler ve harcamaların daha dikkatli takibi gündeme gelebilir. Jüpiter-Neptün karesi borçlar veya duygusal paylaşımlar konusunda aşırı idealist beklentilerden uzak durmanı öneriyor. Güneşin Yengeç'e geçmesiyle bilinçaltı süreçlerin ve sezgilerin daha güçlü çalışacak. Dinlenmek ve iç sesine kulak vermek sana iyi gelecek. Sevgili Başak, Mars senin burcuna geçiyor. Fiziksel enerjin yükseliyor, yeni projelere başlamak için harika bir zaman. Ancak Jüpiter-Neptün karesi özellikle ikili ilişkilerde fazla hayal kurmaktan kaynaklı hayal kırıklıklarına açık olduğuna işaret ediyor. Gerçekçi sınırlar çizmen önemli. Güneşin Yengeç'e geçişi ise sosyal çevreni ve geleceğe dair planlarını aydınlatıyor. Yeni bağlantılar kurulabilir. Bu hafta gözler seni izliyor sevgili Terazi. Mars'ın Başak'a geçişiyle birlikte içe dönük bir çalışma sürecine girebilirsin.
Ruhsal ya da fiziksel bir iyileşme süreci başlayabilir. Jüpiter-Neptün karesi ise iş hayatında dağınıklıklara dikkat çekiyor. Özellikle detayları gözden kaçırma. Güneşin yengeçe geçmesiyle birlikte kariyer konularında dikkat çekeceğin bir dönem başlıyor. Üstlerle ilişkiler güçlenebilir. Sevgili Akrep, Mars'ın Başak Burcu'na geçişiyle sosyal ilişkiler, gruplar, ekip çalışmaları önem kazanıyor. Kendini daha organize ve sorumlu hissedebilirsin. Jüpiter-Neptün karesi aşk ve çocuklarla ilgili konularda fazla fedakarlık yapmamaya dikkat etmeni söylüyor. Güneşin yengeçe geçmesiyle uzaklarla bağın güçleniyor. Eğitim, seyahat veya spiritüel konularda yeni ufuklara açılabilirsin. Bu hafta odak noktan kariyer ve toplumsal imajın sevgili Yay. Mars'ın Başak Burcu'na geçişiyle birlikte iş hayatında daha disiplinli ve analitik bir duruş sergilemen gerekebilir. Jüpiter-Neptün karesi ise ev aile hayatında gerçekçi olmayan beklentilerle yüzleşmeni sağlayabilir. Güneşin yengeçe geçişiyle birlikte miras, ortak gelir, derin duygular gibi temalar ön planda olacak. Psikolojik dönüşüm zamanı. Sevgili Oğlak, bu hafta seni yollara düşürebilir. Mars'ın Başak'a geçişiyle eğitim, seyahat, yayıncılık gibi alanlarda büyük bir motivasyon kazanıyorsun. Jüpiter-Neptün karesi ise yakın çevreyle iletişimde yanılgılara açık bir dönem olabileceğini gösteriyor. Güneşin yengeçe geçmesiyle birlikte ilişkiler, ortaklıklar önem kazanıyor. Kalbini açmak için iyi bir zaman. Bu hafta finansal konular ön planda sevgili Kova. Mars'ın Başak'a geçişiyle borçlar, ödemeler, vergi gibi detaylara odaklanman gerekebilir. Jüpiter-Neptün karesi maddi konularda gereğinden fazla iyimser olma riskine karşı uyarıyor. Güneşin yengeçe geçişiyle birlikte iş ortamında ve günlük yaşamda daha duygusal bağlar kurmak, sağlığına özen göstermek ön plana çıkıyor. Sevgili Balık, Mars'ın karşıt burcun olan Başak'a geçmesiyle birlikte ilişkilerde hareketli bir dönem başlıyor. Daha çok emek ve netlik isteyebilirsin. Ancak Jüpiter-Neptün karesi seni gereksiz hayallere sürükleyebilir, gerçekçi kalmaya çalış. Güneşin yengeçe geçmesiyle birlikte aşk, keyif ve yaratıcılık konularında aydınlatıcı bir dönem başlıyor. Kalbini açmaya cesaret et. Bu haftanın gökyüzü oldukça yoğun ve dönüştürücü etkiler taşıyor. Hem gerçeklerle yüzleşiyor hem de duygusal bağlarımızı yeniden tanımlıyoruz. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Haftaya yeniden görüşmek üzere, sevgiyle kalın.